Teknik heyetimizi, futbolcumuzu, yönetimimizi kaynaştırıp inşallah ilerlemekte olduğumuz şampiyonluk yolundaki bu yolda biz de elimizden geldiği kadar karınca kararınca katkımız olduysa ne mutlu size diyoruz. Hocam gelip buraya davet etmişler. Sohbet etmek amaçlı. Herhangi bir amacımız yok. Sadece kaynaşmak için. Sormak istedikleriniz olursa sorabilirsiniz. Yani fazla sıkıştırmamak şartıyla. Ama doğamız buradayken herkes ne koltuğu varsa dönsün eserindeki taşı.
Yani bu, bu sıra ne zaman olacak?
Başkan burada artık bir daha da bulamayabilirsiniz. Onun için Çanakkale'de sezon başlıyor. Ne olursa şimdi alacağız.
Yahya Başkan. O zaman İstanbul deplasmanını başkana yükleyelim.
Şeref. Ya bu başkanın alıştırmış hocam.
Şeref. Şeref.
O kadar da değil. O, o kadar da severiz. Başka bir şey yapacağız. Buyurun hocam. Sizi dinliyoruz. Geldiğiniz için de teşekkür ederim.
Ömer abi çok teşekkür ederim. Yahya abim daha seçimlerden meclisinde yani gayet iyi, ses tonu gayet iyi, vurgulamaları gayet iyi.
Hocam her gelen siyasetçi öyle
Hani böyle bir asker olursa arkanda var ya, tamam Maraş'ı kaldırırsın.
Allah'ın izniyle baş hocam yapmış olduğumuz görevden dolayı, yapmış olduğumuz işten dolayı. Yani bizim de tecrübemiz var. Yıllardır bu işi yapıyoruz hocam.
Belli belli. Çok güzel.
Ama siyasetçilerle laf yarıştırdık, ama bilmeyenlerle, ama cahille, ama şeyle her türlü işimizi yaptık hocam.
Şimdi tabii Yahya'ya teşekkür ediyoruz. Ee, biz Maraş'a geldikten sonra biliyorsunuz ilk hakkında ilk toplantımız. İlkinde de e, gerçi Yahya biraz sıkıntılı bir dönemden bahsetti ama tabii biz bu sıkıntılı dönemi kabullenmiyoruz. Çünkü neden? Dedik ki bu uzun maraton. Bu uzun maraton içerisinde iniş çıkışlar mutlaka olacaktır. Bizim galibiyetlerimiz, mağlubiyetlerimiz mutlaka olacak. Sıkıntılarımızı paylaşacağız. Tabii iyilikte de bunları paylaştığımız zaman, derler ya işte bir şeyi paylaştığımızda, acıyı bile paylaştığımız zaman acı bile ortadan kalkar yani. Onun gibi e, bu tür toplantılarda birbirimizi daha iyi tanımamız, vereceğimiz mesajların kamuoyuna daha iyi ulaşmasını sağlıyoruz. Mutlaka biz e, Maraş'a gelirken önümüzde tek bir hedef vardı. Bunlardan e, birincisinde yani şampiyon olma hedefinde e, süratle ilerliyoruz.
T, B, D,
Aşağı yukarı yani ilk yarıyı bitiren grubun içerisinde e, ligin başında olacağımız şu anda gözüküyor. İnşallah bundan sonraki maçlarda da ciddi bir aksilik olmaz. Ama ikinci aşamada yani Maraş'a kalıcı bir şeyler bırakma anlamındaki diğer hedefimizde de sıkıntılarımız büyük. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bazen televizyonlarda şurada burada oralara çok nadiren e, izleme şansımız oluyor. Bu takımın Maraşlıların olması, Maraşların sahibi olması. Ben her zaman şunu söylüyorum. Yani biz e, şu anda görev yaptığımız konum itibariyle Biz sizden daha çok Maraşlıyız diye kendimiz söylüyoruz. Yani bunu da sakınacak, gizlenecek, şey yapacak bir şey yok. Bu görev bizdedir. Biz yani sizler kadar tabii sevme şansımız olamayabilir. Biz burada doğduk ama biz en az sizler kadar bu kenti seven, e, Maraşspor'un başarısında çalışan insanlarız. Ancak dediğim gibi yani kalıcı şeyler bırakma noktasında biraz sıkıntılarımız var. Yani o noktada Maraşlı gençlerin özellikle spor yapma konusunda e, biraz sıkıntılar var. Maalesef Maraş kenti bu konuda yani altyapısı oyuncu anlamında söylemiyorum altyapı. Yani oyuncu mutlaka yetişir. Yetişmez diye bir şey yok yani ama tesisleşme anlamında sıkıntılar çok büyük, büyük olan bir yer. Henüz daha alt düzeyinde bile e, sıkıntılarını çözememiş. Çözemiyoruz yani, çözemedik. Yani en azından net e, şey yapalım, söyleyelim yani. Dolayısıyla bizim e, en çok arzuladığımız gençler düzeyinde çalışma, Maraşlı gençleri spora kazandırma, oradan içlerinde belki Türkiye çapında bir adam bulup yetiştirme hedefimizi maalesef e, yani bir çalışma yapamıyoruz bu anlamda. E, onun dışında e, yeni bir takımdık zaten. Yeni bir takım birbirimizi tanıma sürecindeydi. Genç oyuncular vardı. İşte Şadi gibi deneyimli oyuncular da aramıza sonra katıldı. Onların da bir hazırlanma süreci olması gerekiyordu. Tabii ki bu zorluklar hep beraber açtık. E, takım olarak açtık. Taraftarımız da bu sıkıntılı maçın haricinde bize her zaman sahip çıktı. Yani şey yok. Böyle bir e, sıkıntılı bir ortamımız bir daha olmadı. Yani amacımıza ulaşmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Ee, yani bunu gerçekleştirecek de güç ve kudretliyiz. Yani ekibimiz, özellikle çalışma arkadaşlarım olsun, futbolcularımız olsun. Ee, yani bunu başarabileceğimizde bir inançta var. Çok büyük bir aksilik yaşamazsak anormallikler bunlar olabilir. Bunlar gayet normal şeylerdir ama biz bu işi başaracağız. Yani buna inanıyoruz. Ee, İnşallah da karşımıza çok ciddi bir problem çıkmaz. Sizler tribünden mutlu olursunuz, bizler sahada mutlu oluruz. Yani bir takımın en çok ihtiyaç duyduğu şeyler işte galip geliyor, maçtan sonra eğleniyor, şey yapıyor. Bunlar beş dakikada olsa, on dakikada olsa, bir dakikada olsa insanı çok mutlu eden anlardır yani. Sizler nasıl e, mutlu oluyorsanız oyuncularımız da biz de inanın saha içerisinde o mutluluğu yaşıyoruz. Her maçta görüyorsunuz, yani oyuncularla paylaşıyorsunuz. Yani bu, bu tür şeyler çok güzel. Yani en azından bir ortak ruh yakalama anlamında, takım ruhu yakalama anlamında. E, olumlu e, hamleler olarak görüyorum onları. Ya onun dışında işte dediğim gibi, şeyin Yahya'nın biraz önce dediği gibi yani bu tür toplantıları diğer oyuncularımızla katılırsa onlar da yani daha e, toplu değil de toplu bu stadyum toplu ortamında yakalamayabilirsiniz. Yani gruplar halinde, beşerli olan da gruplar halinde e, sanıyorum daha sağlıklı olur. Yani herkesi bu işin içine katıp onları motive etmek insanlar herkesin arzusudur yani. Motivasyon e, başarmak için çok önemli bir unsur. Yani oyuncularımızın da yani buna çok büyük ihtiyacı olduğunu söylemiyoruz ama sonuçta kaynaşma anlamında iyi bir hamledir. Yani iyi bir çalışmadır. Yapmamızda fayda var. Evet, oyun.